Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte sıra bakalım soracağız. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Yanında Mehmet'im var. Ne yapıyorsun Mehmet'im?
İyiyim.
Kanka ne yaptın?
İyiyim. İyi. Diri.
Ne yapıyorsun diye bu iyi.
Diri.
Arkadaşlar bildiğin şöyle yapmış. Acil tablette oynuyoruz burada. Böyle yapmış. Adamın benim. <laughs> Kanka kaç dakika var ona bakalım.
İyi.
Arkadaşlar bu seriyi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Abi bu arada videoyu çok erken başlamadın mı?
Kaç dakika var? bir dakika otuz. Neyse arkadaşlar e, otuz saniye oldu mu ben biz geleceğiz. Arkadaşlar YouTuber var. Arkadaşlar şuraya baksanıza. Yukarıda bak arkadaşlar. Şurada as yazan bir plak rüzgar X D var. Abi.
Abi o adam V I P olması gerekiyor. Bir de YouTuber YouTuber simgesi yok ki.
YouTuber oğlum. Oğlum ismini değiştirmiş olabilir. Herkes onun e, isminden guide yapıyor. Nereden bileceğim?
Abi peki o zaman başka birisidir ya.
Abi ben bilemem ya. Kaç dakika var abi? Tamam otuz saniyeymiş. Çok güzel. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Oğlum şu, şu buradan yürü lan. He?
Ortaya yardır sonra.
Normalde hastayım ya zaten.
Fa Mehmet Emin. Hemencik ortaya yardır kaç sonra arkana.
Abi Midas kiti var ya.
Mehmet Emin.
Heh.
Arkana dön. Abi ortaya git. Ortada beni bekle.
Yok, ortaya gideceğim.
Ortaya git. Ortada beni bekle. Abi teleport kiti var bende. Al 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 al. Abi bir şey bile alamadım ya.
Abi ben bir tane demir çubuk, iki tane de et aldım. Oo, hatta bayağı aldım. On oldu.
Kanka gel. Neredesin?
Abi.
Neredesin? Mehmet Emin neredesin?
Ortadayım la hala.
Kanka git. Git. Ben senin yanındayım.
Havuç alsana la.
Kaç oğlum, kaç kaç kaç.
Abi orada V I P'ler var.
Kanka V I P'ler kaç kaç kaç.
Alayına V I P var.
Kesme kesme geç.
Abi gel. Abi gel.
Abi kaç. Benim de teleport kiti var.
Abi dur.
Neredesin abi?
Abi buradayım.
Gerizekalı neredesin lan?
Ana adam beni kesecek.
Kaç kaç gördüm ben seni herhalde.
Abi abi geldi. Lan oğlum artist misin lan sen? Artist misin lo? Artist. Ana adam ek.
Hani?
Adam seni öldürdü.
Hani hack?
Adam beni geri geri öldürdü.
Abi. Hacklere karşı arkadaşlar bu video bayağı bir like gelirse çok sevinirim. Hacklere karşı adam.
Protesto edeceğiz. Abi bu arada
Evet.
Ya şimdi nasıl gireceksin sen onun içine?
bekliyorum şu anda.
Oraya adam gitme. Adamlık mı yapıyorsun lan? Gel lan buraya. Teleported kiti var şu an var ya. Çok güzel bir şey ya teleport. Şuraya atsam var ya. Şu mu öldüre seni adam?
Ee, yo, o değil ki.
Geri geri mi öldürdü? Bardak almış.
Benimki çok güçlüydü. Benimki çok güçlüydü.
Ahmet geldi la. Ya niye geliyor ki anlamadım ki. Adam oldu. Öldürdüm adamı. Ah arkadaşlar Ahmet geldi arkadaşım. Okul arkadaşım. Video çekiyorum la. Çok mu şaşırdın?
Yo.
Bak sana videoyu alırım ha. Adam ol.
Ahmet bu da benim akrabam, kuzenim. Ee, o, o, onu benim babam onun dayısı olur.
Pom pom kız o, pom pom kız. O pom pom kız.
Abi şuna girsene öldüysen. Ha tamam. Neyse ya.
Kanka yok ölmedim. Ben senin gibi değilim.
Abi ben bir sıra oynuyorum. Videoda mısın hala?
Evet.
Tamam.
O yüzden sus. Biraz susabilir miyiz yani?
Hmm. İyi.
Adam taş kılıçlı.
Ama
Adamı efsane öldürdüm Mehmet hemen.
Ahmet Aga var la. Yok şaka. Ama ama V I P Ahmet Aga diye birisi var.
He o kadar malım ben zaten. He. V I P Ahmet ama.
Hekim diyor. Adam hack.
Bana ne abi, hackmiş hackmiş. Hackler zaten adam değil ki.
Abi onlar e, noob
Adam kalça atıyor lan sana.
Kanka teleported kiti var ha. Memo teleported kiti var. Şu yukarı mı atsam?
atabilir mi?
Aa. Aa.
Aa.
Niye yürümüyor?
kırk bir saniye var. Hadi kanka, hadi kanka.
Niye yürümüyor?
Aha ileride adam var.
Kes abi gitsin.
Dı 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 dı. Dı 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 dı. Öldürdüm. Dı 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 dı.
Ana!
Kaç.
O beni öldüren la.
Allah belanı. Hayır.
Tövbe tövbe.
Kaçın.
Kaç kaç kaç.
Öl.
Abi öldün ya cidden. O, o beni öldüren ekti. Beni öldüren kişi o.
Allah.
Öldürsen onu.
Ayva yedin abi.
Abi o bizi öldürür çoktan.
Abi yarım kalp.
Abi ya.
Abi e, şey girsene. Bak şu oyun var.
Arkadaşlar çok özür dilerim ama böyle.
Bak şu orada bir yerde.
Arkadaşlar çok özür dilerim ama böyle şerefsizler.
Bak şu V I P olan şu oyun. Bak şu şuna gir.
Lan sus tamam he. Çok önemli ya.
Hmm.
İyi, geri zekalı, geri zekalı.
Wii.
Merhaba arkadaşlar.
İstediğime girerim.
<laughs>
Arkadaşlar affedersiniz de böyle şerefsizler oluyor, hiç şerefsizler. Bu yüzden kazanamıyoruz arkadaşlar. Normalde ben şimdiye kazanmıştım değil mi?
Ben de kazanmıştım. İyi.
Aa girdim lan, V I P'liğe girdim.
Sen niye hiç yürümüyorsun lan?
Dur la oğlum, oyun daha başlamadı ki, otuz saniye var.
Girmiyormuş.
otuz saniye otuz.
<laughs>
beş, dört, üç.
Sus geliyorum geliyorum.
Başladı abi.
Abi Ender Tasbir'in kitinde bir tane adam var. Kit diyorum.
Sen burada ne yapıyorsun lan?
Ana bak var abi.
Abi ya ben burada bekleyeceğim de biraz. Neyse arkadaşlar bir oyuna girdiğimde gel.
Çıkamıyoruz bug var. Abi hadi girdim.
Geldim arkadaşlar, Mehmet'im de burada. Abi bu sefer ölmeye kaçak, ikimiz kaçak hatta beraber.
Abi sen neredesin? Abi gördüm ben seni.
Kanka ben de seni gördüm. Kanka arkandaki şelale var ya.
Solundayım.
Oraya gideceğiz tamam mı? Ortada dur.
Ha oradan yukarı çıkak kaçak abi.
Ortada dur tamam mı?
Tamam.
Veya ortada kalak adamları öldürek tamam mı?
Tamam.
Kanka ben ee,
Merak etme. Adamlar nerede? Hangilerini öldüreceğiniz?
hepsini öldürecek ikimiz kalacağız.
Böyle Hepsini. Nasıl öldüreceğiniz la?
İnşallah hack yoktur. Hack olmazsa kesecek.
Mehmet Emin.
Hack olursa sizi öldürür.
Arkadaşlar ben gel geldik arkadaşlar. Abi teleporter kitini attım. Abi bir şey aldım. Çubuk falan aldım.
Abi benim demir e, da... Ana. Benim zırhım zaten var ya lan. Adam beni kesmeye çalışıyor. Abi adam seni kesmeye çalışıyor. Süre başladı da çok.
Kaç kaç kaç.
Abi kaçıyorum. Abi arkamdaki şelalenin oraya gel.
Geliyorum hadi.
Gördün mü beni?
Evet. Adam var ileride de.
Kesmeye çalışıyorum onu.
O ne yapıyor lan orada?
Önüm ama duruyor.
Ne yapacak? Mallık yapıyor.
<laughs>
Susun lan. Gel oğlum buraya. Adam mısın lan sen? Gel lan buraya. Sen adam mısın?
Herkes durdu la.
Sen de bug oluyor. Ah. Adam arkan adamla falan yok o yüzden. Sus lan.
Diri.
Şarkı senden güzel lan. Ortada kalacağız ha diyeyim onu.
Abi.
Ee, sen burada kaldın zaten. Gerizekalı gebermiş.
Ben mi?
Yo gebermedi ki.
Öldü. Ölmüş.
Ben mi?
Ne sen oğlum?
Abi.
Ama oyundan attı.
Öldü. Oh da e, altın kılıcı baltası varmış. Bu sefer yeneceğim. İntikamını alacağım. Abi S S hileci.
Bak oğlum. Bak oğlum bak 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 bak. Yo.
Küfür edersen bir daha şey yapmam. Hadi kanka join var bir sürü.
Rokating server. Creeper kit verdi.
V I P'liğe gir.
Nasıl yani?
Abi Mehmet Emin. Mehmet Emin. Oha.
Bu, o bende de oluyor.
Bakma.
Bende de oluyor valla.
İzlemeciye girmişim. Ha tamam.
Abi slash up de. Abi join var. Join var ciddi diyorum. Yukarıda e, en sağda.
<laughs> Deathmatch yerinin yanında geldim.
Oo.
Slash hub.
Hadi join'i içine girsene join'i.
Giremez.
Girdim abi. Abi Johnny'e girsene.
Abi girdi çoktan. Ben bekliyorum. Aha girdim. Abi ta nerede adam?
Neredesin lan?
Ortaya git.
Abi, abi sen ben seni gördüm bak şuradasın.
Orta, ortanın en üstüne çık, beni bekle. Görüyorum, ben de seni görüyorum zaten. Şurada bir yerdesin işte. Şurasın işte lan.
Şu zıplamıyorum ki ben.
Şurasın.
Lan bu çekiç kimin çekiç?
Benim benim.
Niye de?
Bu çekici ne diyeceğim, bunu okula ver ya.
Bak bak bak.
Yok kapak yapıyor da.
Okulda lazım oluyor. Sana lazım mı bu? He?
Kapak yaptım da ondan.
Azan insan.
Bunu evde kullanıyor mu?
Ve
He?
Kullanıyorum.
şapık.
Ben kullanıyorum onu hep.
<laughs>
Evde ne iş yapıyorsun?
Ne bileyim kapak falan yapıyorum.
Tamam kanka tamam, bağırma. Bir kereliğine böyle kazanayım mı? Kanka istersen bitirek ya, kazanamadık.
Kaç saniye kaldı?
Bir dakika var.
Neyse arkadaşlar biz geçtiğimizde o yukarı çıktığımızda bekliyoruz. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Hemencik öldük, bir sürü hack var arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, hangi serverları sür sürütmemize de sürütmemize de söyleyin.
Böyle karadan dünya karadan kafa.
Onu da sür, sürü, sürdürürüz yani. Neyse arkadaşlar bay bay.